Değerli mesai arkadaşlarım, bazı meslekler vardır. Emeği hiçbir paha, fedakarlığı ise hiçbir karşılık beklemeden yapılır. Liyakate dayalı şekilde sınavları geçtiğiniz ve eğitimlerinizde başarılı olduğunuz için hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi ailemize hepiniz hoş geldiniz. Hem can kurtarmanın sevincini yaşarken hem de bütün Türkiye'nin sevgisini ve duasını kazanacaksınız.
İtfaiye teşkilatımızın hem e, araç gereç bakımından hem fiziksel olarak hem de personel olarak e, güçlendirilmesi konusunda çalışmaları yapıyoruz.
Almış olduğumuz yüz elli personel için bugün itibariyle eğitimlerimiz başladı. Güvenli sürüş teknikleri, yüksek açı kurtarma, kurtarma ekipmanları kullanımı gibi birçok başlık altında eğitimlerimiz var.
Yeni katılan personellerimize temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri vermek için toplandık. Karşılaşabileceği riskleri daha önce senaryo olarak işledik.
Kadınların da bu sahada ne kadar fazla çalıştığını artık daha çok gösteriyoruz.
Bugün bu mesleğe gönül verdik ve elimizden geleni yaptık, başardık.
Bir kadın olarak bu teşkilatın içinde bulunmaktan gurur duyuyorum.